Sosyal adaletin kaynağı Kur'an'da tarif edilen yaşam biçimidir. Kur'an ahlakına göre hareket eden bir toplumda adalet ve eşitlik tam olarak yaşanır. Ancak burada kastedilen gerçek İslam ve Kur'an ahlakıdır. Yoksa radikal ideolojiler, şiddet yöntemleri, hurafeler ve Kur'an dışı inançlar değildir. Sevgisiz ve bağnaz bir model Kur'an'da yoktur. Kur'an'da vahşi kapitalizm eleştirilir. Allah dünya güzelliklerinin toplumun çok küçük bir kesiminde toplanmasını, kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım, öyle ki bu mal ve servet sizden zengin olanlar arasında dönüp dolaşan bir devlet olmasın. Haşr suresinin yedinci ayetiyle yasaklanmıştır. Kur'an infak etmeyi, yani detaylı hesaplar yapmadan Allah yolunda harcamayı önerir. İnfak etmekte ölçü ise Kur'an'da bildirilen ihtiyaçtan arta kalandır. Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde belirtildiği gibi. Bu yardımlaşma modeli zengin bir ekonominin ve refah bir, bir toplumunda anahtarıdır. Kur'an'da çeşitli ayetlerde her fırsatta yardımlaşma ve paylaşma teşvik edilir. Dahası yardım edilecekler sadece Müslümanlar ile sınırlı değildir. Kur'an'daki sosyal adalet Hristiyanları, Musevileri ve putperestleri de kapsar. Dolayısıyla İslam ahlakının yaşandığı bir toplumda fakirlik, açlık, ekonomik çöküşün yaşanması da mümkün değildir.